Bi dene bence'den kıymalı rulo patates. 300 gram kıyma, 3 adet patates, ben boyutlarından dolayı 4 adet kullandım. 1 adet soğan, 1,5 su bardağı rendelenmiş kaşar peynir, 1 tutam maydanoz, 2 adet kapya biber, 3 adet yeşil biber, 1 yemek kaşığı domates salçası, 2 adet yumurta, baharatlar, tuz, pul biber ve karabiber. Patatesli kısım için sadece tuz ve ekstradan karabiber. Patatesleri rendeleyip suyunu sıkarak derin bir kaba alıyoruz. İnce ince doğradığımız maydanozları, kaşar peynirini, yumurtaları, biraz tuz ve 1 çay kaşığı karabiberi ekleyip iyice karıştırıyoruz. Yağlı kağıt serdiğimiz fırın tepsisine patatesli harcı incecik yayıyoruz.
Isıttığımız 180 derece fırında altı üstü kızarmaya başlayana kadar pişiriyoruz. Patates pişerken kıymalı harcımızı hazırlıyoruz. Bir miktar sıvı yağda kıymayı rengi dönene kadar kavuruyoruz. Yemeklik doğradığımız soğanı ekleyip kavurmaya devam ediyoruz. Biberleri de doğrayıp ekliyoruz ve biraz daha kavuruyoruz. Salçayı ekleyip karıştırdıktan sonra baharatlarını ekleyerek biraz daha kavuruyoruz. Kıymalı harcımız hazır. Fırından çıkardığımız patatesin üzerine kıymalı harcı yayıyoruz. Yağlı kağıt yardımıyla patatesi rulo şeklinde sarıyoruz.
Üzerine rendelenmiş kaşar ekledikten sonra tekrar fırına veriyoruz. Kaşarlar eriyip kızarmaya başlayınca fırından alıyoruz. Bıçak yardımıyla ikişer parmak kalınlığında dilimleyerek servis ediyoruz. Kıymalı rulo patatesler servise hazır. Üzerlerini maydanozla süsleyebilirsiniz. Deneyeceklere afiyet olsun. Videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna basıp düşüncelerinizi yorumlar kısmında belirterek bizlere destek verebilir. Kanalımıza abone olup bildirimleri açarak yeni videolarımızdan anında haberdar olabilirsiniz.